Hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Buyurun efendim.
Arnavutköy gerçekten gelişen, İstanbul'un yarını olan bir yer. Böyle güzel mekanların Arnavutköy'ümüze bir renk katacağı, lezzet katacağı ve inşallah burada çalışacak olan arkadaşlarımıza da hayırlı kazançlar elde edeceği bir mekan olacak. Yeniden kuruluşun sahibini, müteşebbisimizi e, kutluyorum. Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Ya Rabbi bu kardeşlerimizin açmış olduğu bu iş yerini onların hakkında hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Amin. Tüm dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin ruhları için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu şerifleri için, haseten bu mekanın hayırlı, bol, bereketli, rızıklı olması için, hayırlı kazançların olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Arnavutköy'de gıda, bu restoran hizmetleri konusunda bir boşluk olduğunu gördük. Zaten Muzaffer Bey'le birçok ticari alanda e, işbirliklerimiz var. Sultan Gazi'de e, tekstil sektörü üzerinde gömlek üreten yaklaşık iki yüz elli kişinin aylık iki yüz bin kapasiteli bir gömlek kapasiteli bir işletmemiz var. Bunun yanı sıra e, üç Y Tekstil olarak Esentepe Mahallesi'nde yine iki yüz elli kişiyi istihdam eden, e, dünyaca ünlü markaları e, dünya pazarına sunan bir e, markamız var. Bunun yanı sıra e, bu sektörde e, Muzaffer Bey'in öncülüğünde Arnavutköy'e neler yapabiliriz? Oturduğumuz, yaşadığımız ilçede ne gibi hizmetler sunabiliriz? E, tek dürümü düşündük. Arnavutköy'de e, ismimiz de tek olmasındaki sebep lezzetin tek adresi olalım dedi. İnşallah şubeleşeceğiz. Bunun e, e, sınırı yok. Önü açık bir sektör. E, bölgede komşularımıza, yaşadığımız, büyüdüğümüz çevreye hizmet etmek için her alanda ticaret geliştirmeye çalışıyoruz. Birçok kardeşimiz, gençlerimiz e, ardımızda geliyor. Onlar da gayrimenkul, emlak, inşaat gibi alanlarda kendilerini geliştiriyorlar. Arnavutköy bizim ilçemiz, doğduğumuz, büyüdüğümüz ilçe. Bu ilçeye bir şeyler katmak, bu ilçeye hizmet etmek, bu ilçede istihdamın önünü açmak için e, bütün şartları zorluyoruz. Ciddi sıkıntılı bir süreçte bu işletmeyi açtık. E, ekonomik verilerin çok iyi olmadığı bir dönemde bir riski gözümüzün önüne aldık. Ama neticede burada istihdam edecek yirmi kişi, yirmi aile demektir. Bu düşünceyi biz E, kendimize ilke edindik. Bu çerçevede Arnavutköy'de hizmette, hizmetlerimiz devam edecek. İnşallah e, başka ilçelerde, başka bölgelerde Tek Dürüm'ün ismini önümüzdeki beş yıllık zaman dilimi içerisinde e, İstanbul'un kaliteli, e, insanların ailecek rahat gidip e, tadının, damağının, lezzetinin iyi olduğu bir kurum haline getireceğiz. Bu da tabii ki komşularımızın bize önerileri, şikayetleri, destekleri olacak. Burada e, bütün kurumsal yapılarla çalışıyoruz. İşte Getir'den tutun, e, Trendyol'dan, Yemek Sepeti'nden bütün alanlara gireceğiz. Girmedik mahalle, girmedik sokak bırakmayacağız. Umarım e, bir yıl sonra Tek Dürüm'ün e, ismini Arnavutköy'de en kaliteli restoran isimleri arasına koyacağız. Ciddi e, olumlu geri dönüşler var. Yani şu ana kadar girdiğimiz bütün evlerde insanların memnuniyetini dile getirdik. Bizim buradaki amacımız, gayemiz e, ilk beş yılda markamızın Arnavutköy'de e, her eve girip orada insanların, çocukların, biliyorsunuz çağ teknoloji çağı, çağ elektronik çağı. Bugün burada insanlar artık evinde oturarak telefonunu açtığında hemen e, siparişini buraya veriyor. Restoran, e, e, yorum, yorumlara bakıyor, yıldız sayısına bakıyor.
Yorumlara bakıyor, yıldız sayısına bakıyor.
Instagram hesaplarımız olacak, sosyal medya hesaplarımız olacak. Arnavutköy'de insanlarımıza en iyi hizmeti sunmaya çalışacağız. Çünkü biz buralıyız. Biz buranın çocuğuyuz. Arnavutköylüyüz. Herkes bizim komşumuz, herkes bizim arkadaşımız. Onların bizlere olumlu veya olumsuz tepkilerini dikkate alacağız. Bu çerçevede hizmet vermeye çalışacağız.
Öncelikle gelen herkesin ayağına sağlık. Herkese çok teşekkür ederiz. Sizin ayağınıza sağlık. Ee, bizim buradaki ilk yerimiz gıda sektörü olarak inşallah bunun devamını getirmek isteriz. Tabii gelen müşterilerimizle beraber. Elimizden geldiğince en iyi şekilde kaliteli, temiz, hijyenik bir hizmet vermeye çalışacağız. Burada ilk önce hijyen ve ikincisi olarak da lezzet. Lezzetimize güveniyoruz. Ee, gerçekten gelip de açılıştan önce tadanların bir daha gelme isteklerini bizzat kendilerini beyan ettiklerini de duyduk ve bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Lezzetimize güveniyoruz. İnşallah bunun devamı da gelecektir. Herkesin gelmesini temenni ediyoruz. Gelip bu tattan faydalanmalarını istiyoruz. Servisimiz vardır. Gece bir ikiye kadar da servis vermekteyiz zaten. Tek Dürüm'e zaten numaralarımız mevcuttur. Ee, Trendyol, Getir gibi şirketlere de zaten üyeliğimiz vardır. Girdikleri zaman telefondan direkt siparişlerini istediklerinde yarım saat en geç bir şekilde siparişleri kapılara ulaşıyordur daha doğrusu.
Allah razı olsun. Teşekkürler. İyiyiz. Gelenleri herkesin ayağına sağlık. Arnavutköy'de ilk şubemizdir. Allah'ın izniyle bunun devamı da gelecektir. Bizim niyetimiz e, Patentini yapmak, lezzetli millete sunmak, millete e, ağzının tadını vermek yani. Niyetimiz gıdada ilktir ama devamlı olmasıdır inşallah. Arnavutköy'ümüze de hayırlı olsun. Durumun yanında ciğerimiz var, tavuk şişimiz var, e, kuzu şişimiz var, kanatımız var, Adana, Urfa, e, o tür bütün kebap çeşitlerimiz mevcuttur yani. Ustalarımıza da güveniyoruz, kendimize de güveniyoruz. Bu konuda birinci dereceli bizim şeyimiz e, hijyendir. Ondan sonraki lezzet. Gerek motor kuryelerimiz desen, gerek ustalarımız desen, gerek garsonlarımız desen, bunlar hep istihdamdır yani. Arnavutköy'ümüze de hayırlı olsun inşallah.
Vallahi puan üzerinden yüz puan. Hayırlı olsun. Böyle bir süreçte böyle bir işletmeyi açmak hakikaten büyük cesaret. İnşallah e, umdukları gibi olur. Hayırlı, bol kazançlar Allah nasip eder. Arnavutköy'de hayırlı olsun. Yani e, cesaret işi bu dönemde, bu süreçte böyle bir işletme açmak zor. Ama arkadaşları tebrik ediyorum. Hayırlı olur inşallah.
Malum ekonomik sıkıntılar var. Bu ekonomik sıkıntıların da aşması için hem rağmen hem şey için böyle bir işletmenin açılışı inşallah faydalı olur. En azından gençlerimize bir iş imkanı sağlamış olurlar. Hayırlı olsun, faydalı olur inşallah Teala. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel, çok güzel beğendik. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Malum zaten Erzurumlarımızın e, mekanları hep böyle hijyenleri temiz olur, güzel olur. İnşallah güzel bir damak tadı da e, uygularlar. İnşallah e, çok e, faydalı olur. Arnavutköy'ümüze hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Arnavutköy halkına öncelikle Tek Dürüm hayırlı olsun. İsmi de Tek Dürüm. Ee, arkadaşlarımız e, bu işe gönül koymuş. Gerçekten iyi bir lezzet ortaya koymuşlar. İnşallah Arnavutköy'e güzel bir istihdam olur. Arnavutköy'de e, bütün herkes Tek Dürüm'e gelir. Lezzeti de güzel. E, tabii ki Arnavutköy'de gerçekten et kültürümüz çok yüksek. E, dürüm bence Arnavutköy'de şu anda emlak sektöründen sonra ikinci sırada diye düşünüyoruz herhalde.
Yeme içme sektörü.
Yeme içme sektöründe. İnşallah Arnavutköy'ümüzde bizlere hayırlı olur. Tüm Arnavutköy'lerimizi buraya davet ediyoruz. Arkadaşlarımız da bu ekonomik sıkıntısında, Türkiye'nin ekonomik sıkıntılarında buraya gelip bunları kalkındırmaları onları mutlu edecektir, bizleri mutlu edecektir.